Merhabalar, ben Samet Uludere. Bakım ve servis raporları eğitimimize hoş geldiniz. Eğitimimizin kodu on iki sıfır yedi sıfır sıfır bir olup eğitimimizin içeriğinde tamir servis yönetimi programında yer alan bakım ve servis raporlarına ilişkin temel bilgiler anlatılmaktadır. Bu eğitimi tamamladığınızda tamir servis yönetimindeki raporlar kısmında neler yapılabileceğini ve olası problemlere yönelik çözümlerin neler olabileceğini öğrenmiş olacaksınız. Tamir Servis Merkezi Yönetimi modülümüzün raporlar menüsünün altında bulunan menülerde cihazlarda karşılaşılan sorunların neler olduklarını dönemsel bazda inceleyebilecek ve hangi dönemde hangi sorunun daha yoğun daha yoğun hareket hareket gördüğünü detay detayları ile birlikte görmüş olacaksınız. Ayrıca cihazların bakımlarına ilişkin bakım kabul evrakı ve bakım evrakından girilen her türlü hareketi toplu olarak listeleyebilecek ve cihazlarınızın satış karlılıkları ile depolarınızdaki miktarlarını farklı detaylarda alacağınız raporlar, raporlar ile listeleyebilme imkanına sahipsiniz. Rapor programlarının hemen hemen tümünde parametre başlıklı ekranlar vardır. Bu ekranlardan raporlarınızı alacağınız ortamı belirleyebilir, kriter verebilir, varsa özel parametre girişi yapabilirsiniz. Bahsedilen ekranlar görüldüğü gibi bu butonların olduğu ekrandır. Şimdi raporlarımızın bazılarını sizlere açıklayalım. Dönemsel cihaz sorun listesi. Bu rapor ile kod aralığı ya da kod yapısına gireceğiniz cihazların istediğiniz döneme ilişkin bakım evrakından girmiş olduğunuz sorunları ve bu sorunların giderilmesinde hangi stokların kullanıldığını seçeceğiniz rapor detayına göre listeleyebileceksiniz. Böylece ilgili dönemde cihazlarınızda ne gibi sorunlarla karşılaş, karşılaşıldığını detayları ile birlikte incelemiş olacaksınız. Sorun hareket raporu. Bu rapor cihazlarınızın arızalarına ilişkin kartlar menüsündeki cihaz sorun tanıtım kartı bölümünden tanımladığınız ve bakım evraklarından girdiğiniz sorunların hareketlerini evrak detayları ile birlikte listelemektedir. Bu raporu girdiğinizde öncelikle sizden istenen hareketlerini incelemek istediğiniz cihaz sorununun kodunu girmenizdir. Daha sonra ilgili raporun hangi tarihler arasındaki hareketlerini görmek istiyor iseniz ilk tarih ve son tarih alanlarına ilgili girişleri yapmanız beklenecektir. Bu ekranla ilgili, bu ekran ile ilgili yapacağınız son işlem sorun hareketlerinin hangi döviz cinsine göre listeleneceğini seçmenizdir.
Genel amaçlı bakım hareket raporu. Bu rapor bakımı yapılmak üzere taraf firmanıza gelen cihazların bakım evrakından girmiş olduğunuz hareketlerini istediğiniz tarih aralığında listeleyecektir. Yani ilgili cihazların bakımında kullanılan stokları, bu stokların miktarını, birim fiyatlarını ve bakım sonrasındaki tutarlarını ayrıntılı olarak görebileceksiniz. Bu raporda stok hareketleri, stok, bu raporda stok bakım hareketleri giriş tarihinize göre sıralı olarak listelenecektir. Bu raporda stoklara ilişkin kod ya da kod aralığı girdikten sonra ilgili tarih aralığı vermeniz gerekmektedir. Daha sonra da faturalanan bakım hareketleri dökülsün mü parametresine evet ya da hayır diyerek raporu almanız mümkündür. Stok sıralamalı bakım hareket raporu. Bakım hareketlerinin stok kodlarına göre olarak listelendiği rapordur. Örnek olarak işletmenizin bünyesindeki cihazların bakımında kullanılan yüz çeşit stoğun olduğunu düşünelim. Bu yüz çeşit stoğun her biri için farklı tarihlerde bakım evrakı düzenlenmiş olsun. Eğer bu durumda genel amaçlı bakım hareket raporu alırsanız stoklarınız işlem tarihine göre karışık listelenecektir. Ancak bu rapordan, bu programdan rapor aldığınızda aynı stoklardan gerçekleşen bakım hareketleri tarihleri birbirine yakın olmasa ya da arada başka stoğun bakım hareketi bulunsa da alt alta dökül, döktüğün, döküm, alt alta döküm döktüğünüzde yer alacak ve stoğun bakım hareket toplamı görüntülenecektir. Bir stoğa ilişkin bakım hareketlerinin listelenmesi bittiğinde bir sonraki stoğun bakım hareketleri de aynı şekilde listelenerek ekrana gelecektir. Cihaz miktarsal depo durumları. Tamir servis yönetimi programlarında stoklarınızı cihaz seri numaralarına göre takip edebilmeniz mümkündür. Bu rapor seri numarasına göre takip edilen stokların depolarınızdaki mevcut olan miktarlarını listeleyecektir. Raporunuzda cihaz seri numaralarına göre takip ettiğiniz stokların kod ve isimleri, seri numaraları, yabancı isimleri, kısa isimleri, barkodları, muhasebe kodları, parametreler ekranında seçtiğiniz depoların adı, depolara giren stok miktarı, depolardan çıkan stok miktarı ve elinizde kalan stok miktarları ayrı başlıklar halinde sıralanacaktır. Ekranda görmüş olduğunuz gibi.
Cihaz satış karlılık raporu. Bu rapor seri numarasına göre takip ettiğiniz stokların istediğiniz tarihler arasında satış karlılıklarını listeleyecektir. Dolayısıyla ilgili stokların size maliyetiyle satışlarınız sonrasındaki karlılık durumlarınızı karşılaştırabilecek ve kar oranınızı görebileceksiniz. Bakım kabul sevkiyat raporu. Bu rapor ile tüketici firmalardan firmanıza gelen cihazların bakımlarına ilişkin girmiş olduğunuz bakım kabul evraklarının detaylı olarak dökümünü alabileceksiniz. Bu şekilde raporun görüntüsü karşınıza gelmiş olacaktır. Bakım hareket durum raporu. Bu rapor ile tüketici firmalardan tarafınıza gelen cihazların bakımlarında kullanılan malzemelere ilişkin girmiş olduğunuz bakım evraklarının detaylı olarak dökümünü alabileceksiniz. Servis bazında kullanılan malzeme raporu. Bu rapor ancak bakım evraklarında yer alan durum parametresinin kabul olarak belirtilmesi durumunda listelenecektir. Böylece hangi serviste hangi cihaz için hangi malzemelerin kullandığını detaylı olarak görebileceksiniz. Servis hizmet raporu. Bu rapor ancak bakım evraklarından hareket tipinin hizmet olarak girilip durumunun da kabul olarak seçilmesi durumunda listelenebilecektir. Böylece hangi serviste hangi cihazın bakımları için hangi hizmetlerin kullanıldığını detayları ile görebileceksiniz. Şase ve cihaz tipi bazında arıza raporu. Bu rapor ile cihazlarınızın karşılaştıkları sorunları listeleyebileceksiniz. Dolayısıyla hangi tipteki cihazların daha çok hangi sorunlardan dolayı bakıma geldiğini ayrıntılı olarak görebilme imkanına sahipsiniz. Bu raporu almak için öncelikle bakım evrakındaki arızalar alanında satır sonu butonuna tıklayıp açılacak pencereden cihazınızın ne tür bir sorunu olduğunu seçmelisiniz. Bu işlemler yapıldıktan sonra da raporu almanız mümkün olacaktır. Cihaz ve adet bazında hizmet raporu. Bakım evrakından hareket tipi hizmet olarak seçilmesi durumunda cihaz ve adet bazında hizmet raporu almanız mümkündür. Ama bakım evrakından girilen hizmetin red olması durumunda bu raporun alınması mümkün değildir.
En çok veya en az giden ilk yüz malzeme raporu. Bu rapor bakım yapılacak cihazlar için bakım evrakından hareket tipinin merkez kaynaklı parça ve dış kaynaklı parça olarak seçilip malzeme durumunda da kabul olarak belirtilmesi durumunda listelenebilecektir. Bu raporu alırken rapor tipinde en çok giden veya en az giden parametresini seçmemiz gerekmektedir. Ürün bazında ilk on beş arıza raporu. Cihazlarınızın bakım evrakından girilen arızalarına göre ilk on beş arıza dökümü alabilmeniz bu raporla mümkündür. Programa girdiğinizde karşınıza hemen hemen tüm raporlarımızda olduğu gibi parametreler ekranı gelecektir. Bu ekrandan öncelikle sizden istenen cihazlara ilişkin sorunları dökerken hangi malzemelerinin, hangi malzemelerin baz alınacağı seçilmelidir. Merkez servise gelen cihazların takibi. Tüketici firmalarından bakım için gelen cihazlar merkez servise gönderilmiş ise bu raporunuz bu servisleri baz alacaktır. Böylece hangi servis hangi cihazların bakım için gönderildiği listelenecektir. Merkez servise gelen cihazların durum raporu. Bu raporda merkez bakım için, merkez servise bakım için gelen cihazlar baz alınacaktır. Yani bakım evrakından cihaz için kullanılacak malzemelerin durumu kabul olarak seçilmiş ise raporunuz listelenecektir. Eğitimimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.